Hepinize akşam arkadaşlar. Dünyanın en zor oyunlarından birini oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada ne zamandır video gelmiyor. Canım istemiyor arkadaşlar video atmak. Yani video atmıyorum ya, bilmiyorum. Ya. İnternete çıkmıyor acaba? İnternet kapalı. Heh. Arkadaşlar reklam çıkmasın diye interneti kapattım da. Şöyle. Aha. Ve böyle yapacakmışız arkadaşlar. Ortasına atlamaya çalışacağız. Arkadaşlar arada şu şey çıkacak. Onun için kusura bakmayın. Ama bak. Hı. Nereye gideceğiz buradan? İleri gitsek ölüyoruz. Ben bir kere denedim. Ve bu ne? Ha, tamam. Continue. Hop. Hop. Bir dakika. Make up default. Continue. Start. Ha. Mesela klasik bir de new world diyor. Tamam. Biz klasikte oynayalım. Arkadaşlar şuradan ben yanlış yapmışım oradan. Yani karışık dünyalar oluşturabiliyorsunuz. Ben de neden aynı dünya değil diyordum. Bu ne oldu? Ya. Yani oyunun videolarını izledim arkadaşlar önceden, yani biliyorum ne olup ne olmadığını. Bu oyunda beklemek o kadar da iyi bir şey değil yani. Öyle diyeyim en azından. En önemli şey bu. Bak burada bekler. Mesela arkadaşlar orada beklersek orası yıkılıyor. Bana, ne oldu ya? Neredeyim ben? Bir dakika. Şuradan o zaman arkadaşlar hemen geliyorum bir dakika. Arkadaşlar daha demin bir şey oldu. En baştan başladım bilerek. Ya ben noob'um da. Cidden noob'um. Söyleyeyim yani. Sonra da ben bu niye açamıyor diye. Zaten yorum da gelmiyor arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben YouTube'da yeni olduğum için. Yani kimse, yani düşük bir kanal olduğumuz için kimse abone olup like atmıyor derken tamam burayı da biliyorum. Bak, bak. Bilerek öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynısı oldu ya. Bir dakika.
Şuradan dünya. Restart yok mu oyunda ya? Bir dakika arkadaşlar, yine hemen geliyorum. Arkadaşlar, geri geldim. Oraları geçtim. Bir sıkıntı oldu. Oyundan yeniden <clears throat> girip çıkmak zorunda kaldım. Ha dur, pardon, şöyle atlayacağız. Şöyle yapacağız. Hı. İşte buranın sırrı şu. Şöyle. Ama burayı ben hayatta geçemem yani. Baştaki bölüme geçemiyorsam şöyle. Lan yalnız ne tarafı zıpladım ya gittim de. Şuradan aşağı atlayıp şuradan. Öyle yapmamız lazım. Millet buraları nasıl geçiyor YouTuber'lar falan arkadaşlar ya. Şöyle. Neyse arkadaşlar, birazdan şimdi yani arkadaşlar şurada geçip geliyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar, çok girip çıktığım için bazen oyunda böyle bug'lar olabiliyor yani. Anladınız mı? Bu yüzden oyundan çıkmak zorunda kalıyorum. Şimdi çıkıp geliyorum yine. Geri geldim ya arkadaşlar. Zor ya bu. Böyle. Evet arkadaşlar, geri geldim. <clears throat> Ya. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismini ismimle yaptım ama böyle 2-3 değişiklik yaptım. Öyle kaldı, ben onu böyle şey için yani YouTube'da ilk aradığınızda çıkması için değiştirdim. Bu ne? Ya ama neyse, bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Edit programı yükledim. Bakalım arkadaşlar işe yarayacak mı yani. Yararsa editli gelecek videolar. Ya bu ne ya? Bir canım kaldı zaten. What? Ne oldu daha demin abi orada? Böyle yap. Arkadaşlar madem öyle reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, denedim denedim geçemedim. Video kısa olmasın diye de arkadaşlar şöyle bir Brain Test 2 oynayalım dedim arkadaşlar. Ha, bedavaymış, tamam. Oynayalım dedim işte arkadaşlar. Şimdi Dedektif Behzat'a bakalım ondan. Hayır. Kesinlikle olmaz bu arkadaşlar. Bunun için 5 saat uğraşamam. Seviye. O yüzden eve gidelim şuradan. Tamam arkadaşlar. Saray Spor'dan. Şimdi Saray yapmaya istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum derken şunu oynattım mı ben? Bak, oynatıyor mu ben şunu? Bunu ne yapacağız şimdi? Saray egzersiz yapmaya başlamak istiyorum ama nereden başlayacağını bilmiyor. Bunları çöpe atmaktan başla Sera.
Bence arkadaşlar bunu da geçelim. <laughs> Ben bundan birkaç bölüm yaptım arkadaşlar. Bundan 6 bölüm. İsterseniz en baştan başlayalım şuradan. Şöyle. Saray Spor'dan. Seviye 6'ya tıkladım arkadaşlar. Şuradan seviye buradan başlayalım. Saray cips istiyor. Cipse ulaşamıyor. Böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle bir şey olacağız. Gelecek. Evet. Seviye 2 şöyle yapacağız. Gel buraya. Koş. İstiyorum al al ye. Sonunda biraz dondurma falan falan. Evet, izin verme diyor. Bu çok basit. Şuradan açalım. Şöyle hadi. Hapsit. Hapsit. Ya nasıl olabilir ya? Bu basitti arkadaşlar. Şuradan tamam koy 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 içine koy. Heh. Tamam hadi artık bay bay yallah. Bak çıkarabilirsin artık. Merdivenden çıkmadı ki. Bunu da bilem arkadaşlar şöyle. Bir dakika. Çık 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 ama. Tamam. Tamam. Şöyle diyor. Yapmaktan ayarmış arkadaşlar. Bunu da biliyorum. Hı. Arkadaşlar benim tablet eski olduğu için basmayabiliyor. Oh, hatta şuradan karpuz da vereyim. Karpuz ister misin? Öyle falan falan. Tamam. Bak tıt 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 tıt. <laughs> Buradan tabii ki de arkadaşlar izlemeyeceğiz. Bunu ben 5 saat aramıştım arkadaşlar. Çözüm yoluna baktım. Şuradan kalorileri yakmak. <laughs> Böyle bulmacası var. Evet, şimdi geldik fasulyenin faydalarına. O çoraplarını giy, ne bileyim ben. Bir de arkadaşlar şu şeye bakalım. Aha, şuradan Kubilay firarda diyor. Ben bunu bir türlü yapamadım arkadaşlar ya siz. Sizce nasıl olacak? Şöyle ekran sallayayım. Şu akşam şeyini ayırayım sizi, ne bileyim ben. Şu şapkayı takayım sana. Sana takayım. Başına güneş geçer. Ha. İşte bunu bilmiyorum arkadaşlar. Başka ne varmış? Bu mumcu olarak.
Şöyle yanlış yaptık. Ha, bu arada bu ipucu alabilirim değil mi? Şimdi ben hangisini geçmek istiyorum? Bunu geçmek istiyorum ben ya. İpucuya tıklayalım. Oo 20. Bu arada indirim yapmışlar arkadaşlar. Tamam. Tak. Bandana yok ki. Nasıl bandana takacağım? Bandana yok. Bandana yok. Bandana. Bunlardan mı alayım? Dur arkadaşlar. Ekran döndüreyim bir. Bazen dokunmatik basmıyor dedim ya. Ekran döner misin? Tek ekran herhalde arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağım ben ya? Nasıl bandana takacağım ben bunu? Dur sen orada dur. Aa, bunun tişörtü benziyor ama bandanaya. Şöyle bunun bandana falan buradan mı alacağız bandanayı? Nereden alacağız bandanayı? Orada. Ana! Yanlışlıkla mağazaya <laughs> girdim. Şunu ister misin? Olmuyor arkadaşlar ya. Aralarını ayır. Bir şapkayı al. Aa. Bandana diye bunun saçlarını mı kullanacağız? Ne bileyim ben. Şu şey böyle bir şeyler yapalım. Yani <laughs> bilemiyorum arkadaşlar. Biraz malım galiba, bilmiyorum. Neyse. Başka bir şey yok zaten arkadaşlar. Diğerleri yani bu üçünden başka yok. Şu korkusuz mesela eskiden VIP paketiyle alakası yoktu da artık. İşte paralı olmuş. Bunu oynamak istiyordum. Neyse. İşte yani öyle. Bak şu da çok güzel benziyor. Ama Brain Test tabii ki de daha iyiydi arkadaşlar birinci oyunum. Bu daha kötü. Yani bu kadar. Arkadaşlar. Şöyle başka bir video sanki kısa oldu gibime geldi. Zaten 10 dakika olmuş. Benden bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.